Selamünaleyküm. YouTube'un ilk ve tek katılım hisseleri kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte borls Otomotiv hissesinin genel incelemesini yapacağız. Başlamadan yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumanız gerekmekte. Evet, hissemizin grafiğine geldik arkadaşlar. Hemen e, açacağız. sıfır nokta yetmiş beş negatif durumdaymış şu anda hissemizin seviyesi. Açtık. Son dönemde ne yapmış? Yukarıya doğru bir tırmanış var. Bunun hacmine bir bakalım. Ne kadarlık bir tırmanış? otuz dört günde yüzde elli beşlik bir tırmanış var arkadaşlar. Gayet güzel bir rakamdan bahsediyoruz. Ee, şimdi bu tırmanışın devam edip edemeyeceğini, nereye kadar devam edebileceğini öngörmeye çalışacağız. Öncesinde ne yapalım? Bir, bilanço açıklanmış mı? Açıklanmamış mı arkadaşlar? Ona bir bakalım. Bilanço gelmemiş. Yani bilanço e, ikinci çeyrek, iki bin yirmi beşin ikinci çeyrek bilançosu gelmediği için ne yapacağız? Eski bilançosuna göre değil de şu andaki mevcut grafiğine göre bir yorum yapacağız arkadaşlar. Yeni bilanço geldiği anda bizim anlatacaklarımız ne olacak? Suya düşebilir arkadaşlar. Çünkü daha olumlu bir bilançoyla hissemiz yukarıya gidebilir. Daha olumsuz bir bilançoyla hissemiz aşağıya gidebilir. Tabii ki şöyle bir istisnai durum da söz konusu. Nasıl bir istisnai durum? Çok güzel bir bilanço gelir. Eskisinden daha güzel bir bilanço ama hissemiz aşağıya yönelebilir. Bunu neden yapar? Bunu şu yüzden yapar arkadaşlar. Çünkü son dönemde kısa bir süre içerisinde güzel bir yükseliş gerçekleştirmiş. Biraz dinlenmek isteyebilir. Yani yeni gelecek olan bilançoyu şu anda hissemiz e, öncesinden fiyatla, fiyatlandırıyor olabilir. E, yani ihtimalleri de bu şekilde değerlendirmek gerekir. Hissemizin dünkü kapattığı seviye bizim için önemli. Bakıyoruz yirmi bir nokta otuzlarda dün bir kapanış yapmış. Bugün kırmızıda hissemiz. E, arada bir kırmızı bir yeşil yakmasında bir sıkıntı yok. Sıkıntı beyaz çizgimizin altına taşması arkadaşlar. Beyaz çizgimizin altında günü kapatması. Bugünün verisiyle söyleyecek olursak yani yirmi nokta doksan dört seviyesinin altında bir kapanış yapacak olursa o zaman sat sinyali oluşabilir arkadaşlar. Bunun haricinde e, dünkü kapanış seviyesiyle hissemiz ne yapmış? Şuradaki e, sarkıntıyı ne yapmış? Üstüne çıkmış arkadaşlar ve buradaki dip noktasının da üstünde yer almış. Bu bizim için olumlu bir durum. Peki bundan dolayı ne bekleriz? Bundan dolayı hissemizin en azından arkadaşlar yirmi üç nokta seksen bir seviyesine de ulaşmasını bekleriz. Oraya doğru giderken bir bilanço gelirse arkadaşlar ona göre bir anda daha da hızlanabilir, daha da aşağıya gidebilir. Bunu da unutmayalım. Ve bilançosu bugün yarın gelme ihtimali var. En kötü ayın on dokuzuna gelir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Bilanço gelmeden hocam yukarıya gitmekten vazgeçebilir mi? Evet, hani bu da e, söz konusu. Ama genelde ne oluyor? Aşılması gereken bir hendek aşıldığı zaman bir üstteki hedefine varıncaya kadar hissemiz ne yapıyor? E, yoluna devam ediyor. İşte o hedefin adını da biraz önce verdik. Ne dedik? yirmi üç nokta doksan dedik. E, o seviyeye de gelmesini isteriz. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Bilanço geldikten sonra borls otomotiv hissemizi tekrar değerlendireceğiz. Haftaya bugün e, bu hissemizin yeni güncel halini de kanalımda, kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bu arada bizim kanalımız çok yeni bir kanal, üç beş günlük bir kanalımız var. Bundan dolayı abone olmanız da e, hem sizin için hem de bizim için fayda görüyorum arkadaşlar. E, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.